Arkadaşlar ben Zargana Hilmi. Ben Saris şehri diye bir şehre geldim. Ulan şehir o kadar kalabalık ki çeşit çeşit insan var. Araplar maraplar var burada. Ben de Osmanlı İmparatorluğundan geldim buraya. Ulan bakayım bakayım etrafa, herkes böyle eliyle falan yemek yiyor, Allah Allah. Sonra kalktım, kervanda yorulmuşum. Kalktım bir de gezeyim dedim. Etrafı adamın biri bana bir koydu yumruğu, yere yapıştım ben. Sonra onun mına koydum. Şimdi şu adam bana yardım etti. Tüccarmış bu. Gel bakalım dedi. Ben sana dedi el aş maş vereyim dedi. Şimdi sağ olsun onunla bir konuşan bakalım bize bir şeyler verecek mi? Hurma verdi, yedirdi. Allah'tan sikmedi de sağlam kaldık. Ne teklif abim? Bu civardaki tepelerde her zaman eşkıyalar olmuş. Savaş, borç ya da şiddete meyilli olma yüzünden haydutluğa başlayıverenler ama yakın zamanda daha gözü kör davranmaya başlayıverdiler. Kırsaldaki sığınaklarından çıkıverip şehre kadar geliveriyor. Ve burada kolay avlar bulmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, bu adam bana yardım edeceğimiş. Git diyor, defol git diyor, şu amına kodum çapulcuların diyor, kekoların diyor, avla diyor. Şimdi bedevileri avlamaya gidiveriyoruz. Vallahi ben kervana bindim, nereye gelirse bende bir kişisel bir intikam vardı dedim. Yolculuk tutkusuna çok düşkündüm dedim, bir göçebeydi benim babam. Göçebe Yörük, Osmanlı'da Yörüklerdendi. E ben askere alınacaktım, kaçtım askerden. Çok zayıftım bir aralar. Ondan benim lakabım Zargana Hilmi. Zargana Hilmi Yeniçerilere giremeyince e, okçuydu bir de babam benim, avcıydı, kaçak avcıydı. Ondan sonra bir tane şövalye geldi. Babama bıçak çekti falan. Babam avcı diye. E ne oldu sonra? İşte kaçtım ben de. Olan babama oldu. Bıçakladılar babamı falan. Ben de kaçtım. Şimdi bizim burada beş tane adam toplamamız gerekiyor. Şu hava hava ha köyü varmış. Giden bakalım. Abim dur bir kardeşim. Bak şimdi bizim bir it kopuk avlayacağız. Tamam mı? Geliverin bakalım be. Bir kişi mi gelecek? Hadi gel bakalım kardeşim, ben sana on kuruş vereyim. Şurada Ayn Asadi köyü varmış. Onunla gidiverem. Kardeşim ananı sikeyim.
E kimsiniz kimsiniz? Kardeşim bende para yok. İyi tamam alın siktirin gidin. Amına dilinizi sikeceğim ama yakalayınca ben sizin. Amına koyayım ya. Arkadaşlar bizim para bitti. Biz şehre geri dönüp malımızı mülkümüzü satıp öyle bir şeyler alalım. Vallahi billahi bak. Bu ulan ne kadar alçak bir şehre geldik biz ya. Süvari kalkanı. Alalım da bir kalkan varmış atımızın üstünde, onu giyiverdim. Şimdi param biraz oldu. altı yüz seksen lira, beş tane adam alıveririm herhalde. İşte geliverin lan. İki tane adamım oluverdi. Şu Aynasudi köyüne gidelim bakalım ne kadar verecekmiş bize. Kardeşim. Heh. Arkadaşlar beş tane adam topladım. sekiz kişi olduk. Pardon, yedi tane topladım. Şu hana gidelim de askerlerimize bira ısmarlayalım değil mi? Hancı, kendim ve askerlerim için sekiz tane bira. Ama Efes özel seri olsun. Heh. Şimdi gidem. Şu nerede bakalım bu? Aa dur lan. Şeye gitmedik ya. Şeye gitmedik ya. Asıl adamı görecektik biz. Köle tüccarı değil. Kardeşim. Şimdi hoşça kal. Şimdi şu vereceğim haydutların peşine ben bekleyiver bakalım bir. Kardeşim gel bakayım sen buraya. Sen ne ist- Sen bu tüccara ne yapmışsın kardeşim? Hı? Sen bu tüccara ne yapmışsın? Sen o tüccarın bir kardeşi varmış. Sen ona yan bakmışsın. Gel bakalım. Arkadaşlar. Kardeşlerim. Alttan iniveriyorum ben. Siz benim böyle şey olduğuma bakmayın. Amına koyacağım şimdi onu. Amına koyacağım onun. Neredemiş bakalım o? Ha? Neredemiş o bakalım? Geliversin bakalım bir. Kardeşim. Amına koyacağım. Amına koydum seni. Vurmayın lan bana. Amına koydum bedevisi.
Kardeşim, Bedevilerle Zargana Hilmi mücadele etti ve Zargana Hilmi söyleyiver bakalım. Çok tehlikeliyiz ya. Çok tehlikeli gözüküyorum. Hadi bakalım. Çapulcu yanıma alamıyorum. Bakalım şunun yanında bir şey var mı? Bunları satarız biz. Ver bakalım bunları sen bize. Satan biz bunları. Satıveren biz bunu. Abim şu adamların şeyini çaldım. Ne kadar yapıyor bunlar? Bakıver bakalım ya. yirmi altı lira mı ver? İyi ver bakalım. İki tane asker alırız. Ne yap vereceğiz bakalım şimdi? Haydut sığınağı. Neredeymiş bu? Tilimsah köyünde. İyi bakalım. Geldik arkadaşlar. Zargana Hilmi ile. Rehinecilerin inde. Adamları şimdi salıvereceğim üstlerine. Neymiş bakalım Zargana Hilmi ile uğraşmak görüversinler bakalım bir. Bu şehre ele geçivereceğim ben. Onların amına koyacağım. Başlarım aslanlarım. Hadi bakalım yürüyüverin. Yürüverin hadi hadi. Hadi bakalım. Aslanlarım. Hızlı koşun lan. Ayağında pabuç yok mu senin? Hızlı koşuver, koşuver, koşuver bakalım. Aheste aheste koşma bak, topuğuna sıkıveririm bak. Arkadaşlar. Benim babam önceden avcıydı ya. Şimdi bak avcılığını göstereceğim size. Hoppa. Ana sıkı vermedim lan. Hop. Lan dur dur bakalım bir dur. Ateş edeceğim ben sana. Heh. Benim askerime kimse vuramaz lan. Amına koydum seni. Benim askerime kimse vuramaz lan. Benim askerime kimse vuramaz lan. Hop amına koyayım. Öldü. Taş atma, taş atma, taş atma. Taş atma. Taş atma benim adamıma taş atma. Zargana Hilmi adalet sağlar. Koçlarım, nerede bu adam? Gel bakalım buraya. Sen tüccarın yeğeni misin? Baş şuradan benim canımı sıkma, adam seni arıyor her yerde. Manyak adam. Hadi.
Hadi bakalım şurada, bakalım bir şurada bavul var. Onların işlerine bakın bir. Silah milah vardır belki. Bakın bir. Bakın bir nerede? Ha buradaymış. Şunu alıveren bir. Pala varmış burada. Bunların hepsi yıpranmış yav. Bakalım ne var başka. Hasarlı alış fiyatı falan filan var burada. Direnç üç. Direnç altı. Oo. Sen bunları al. Al bunları da satıveren biz bunları. Yiyelim. Hadi yüklenin bakalım sırtlarınıza. Alıverin bunları. Hadi bakalım. Şuradan Sarranit acemesi de Sarranit yayısına yükseltiverem. Adamlar rütbe atlamış bizim askerler. Kendi geliştirmiş. Gidiveren bakalım. Şehre gidelim. Bahana gidelim tekrar bir. Kızım nasılsın? İyi ya, biz de nasıl olalım? Seferden geldim. Bu tüccarın oğlu var. Yeğeni. Onu kurtardık. Şimdi sen bana ve askerlerime bir bira ver bakalım. Ah, oh. Grup Monolix. Sürekli biz. Sürekli içiyoruz. Bazıları meyve suyu içiyor. Bazıları bira içiyor. Şimdi hana gidelim tekrar. Şu tüccarı bir görelim. Kardeşim. Ya benden bir tane daha iş istedi bu adam. Dedi ki, ulan dedi, bizim dedi bir mevzumuz var dedi. Ulan dedi dışarıdan dedi bu haydutlar dedi, geliyor dedi şehirde dedi. Bize dedi huzursuzluk çıkartıyor. Amına koyarım bak ha. Ya bıyıklı. Bıyıklı. Sen Osmanlı'dan mı geldin lan? He? Sen Os amına koyarım bak ha. Vurma lan. Gel buraya gel gel. Amına koydum seni. Bağırma. Bağırma. Dayı enişte nereye gidiyorsun? Kafalarını kes, kafalarını kesin. Kafalarını kesin. Hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş. Ben Zargana Hilmi. Adalet sağlayacağım. Ben Zargana Hilmi. Adalet sağlarım. Amına koydum seni. Amına koydum. Amına, amına koydum seni. Başka var mı? Başka bedevi var mı?
Aha. Şehri terk etmek üzere hazırlanıveriyorum. Seninle tanışmak bir şerefti. Kardeşim sen şehirden ayrılıyormuş arkadaşlar. Neyse kardeşim sen bilirsin ama şuradan meyve alam, elma alam da gidem. Ben Zargana Hilmi. Adalet sağlarım. Ey koca kalır hadi ya. Ben sana hükmedeceğim. Sana hükmedeceğim hadi ya. Şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi? Etrafta insan yok. Şehre girem de şu hana gidiverem. Veya lon-, lonca başkanı kimmiş onunla tanışıverem bakalım bir. Merhaba. Selamun aleyküm. Şarj şehrine hoş geldin. Burada yenisin galiba. Benim için bir görevim var mı? Bir iş arıyorum ya. Bir edeyim edeyim kervan. Arkadaşlar bir tane kervan varmış burada. Benim adım Zargana Hilmi bu arada. Unuttuysanız falan. Bir de bizim YouTube kanalı var bir tane. Zargana Hilmi değil de Rerta isminde. Bu da babamın ismi. Rerta. Onu bir abone olursanız bir de beğenirseniz yorumlara da Zargana Hilmi yor-, hakkında bir benim hakkımda bir yorumlarınız varsa onlara ekleyebilirsiniz. Şimdi ve tüccarlara eşlik edeceğim ben. Nereye kadar? O bayağı uzak bizim yolumuz. Bayağı uzak. Şimdi bunlara eşlik edeceğiz arkadaşlar. Bunlar bizi takip ediyor galiba. Şimdi diyeceğiz ki hadi bakalım takip edin beni. Yelen şehrine götüreceğiz arkadaşlar biz bunlara. Gelin bakalım, gelin bakalım ya hadi. Arkadaşlar yolda bize amına kodumunun çocukları saldırdı. Şehirde biz de koca burun olarak, Zargana Hilmi olarak onların içinden geçmeyeceğiz şimdi. Çok sinirliyim şu an, Zargana Hilmi olarak çok sinirliyim. Bizimkiler aheste aheste koşu koşuverin lan, koşuverin lan, koşuverin lan. Hmm, sinirlendim şimdi bak, amına kocam sizin. Duruverin bakalım. Amına koyacağım şimdi. Hop hop amına koydum ben. Hıp. Hop. Amına koydum. Hıp. Amına. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun öyle? Amına koydum seni. Amına koydum seni. Baltayı yedim mi suratına bak amına koydum seni. Amına koydum. Vurma vurma vurma. Amına koydum yeri düşürme. Hıy.
Amına kodum ne yapıyor? Kardeşim ne yapıveriyorsunuz siz? Kardeş değil miyiz hepimiz? He? Kardeş değil miyiz hepimiz lan? Geliver bakalım büyük, geliver bakalım büyük. Lan ne yapıveriyorsun sen? Ha. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Siz iki kardeş değil misiniz lan? Amına koyacağım şimdi senin ama. Seni ben öldüreceğim. Var mı kardeşim başka? Amına kodum bak hala vuruyor, nasıl vuruyor bak. Bak hala nasıl vuruyor. Şşt. Çocuk. Çocuk. Çocuk evine git. Annene söylerim bak. Var mı lan? Kulağımın dibinde var mı lan? Ne demek kardeşim, bizim görevimiz para alıyoruz. Ben keyfimden mi koruyorum seni, yoksa ben seni soyarım. Zargana Hilmi çok yetenekli. Saranet yayası. Arkadaşlar Bedevilerle savaştayız. Direnç bir siktir et. Ama alalım, satarız. Burada kafamıza takalım. Neyse, satacak bir şey kalmamış. Şimdi Yalen şehrine devam ediyoruz. Gel, geliver bakalım arkamdan bir. Arkadaşlar bizim kervan yine saldırıya uğradı. Hava sisli. Sislendi hava, akşamüstü oldu hava. Şimdi saldıran bakalım bir. Kervanda üç kişi kaldı. Herhalde yarrağı yiyivereceğiz ama. Hadi bakalım hayırlısı. Kurtarmaya çalışıvereceğim ama herhalde sıçtık. Koşu vermiyor bizim hatta. Koşu vermiyor. Beygir. Duruverin bakalım, ben bunu öldürüverem. Dur. Duruver bakalım. Atma atma ok atma onu atma. Amına koydum seni. Kardeşim senin kellen amına koyarım bak. Amına koyarım ha. Zargana İlmi'yi kızdırmayın. Zargana İlmi'yi ilmiyi kızdırmayın. Zargana İlmi kızıyor. Zargana İlmi kızıyor. Zargana İlmi kızıyor. Zargana İlmi adalet dağıtıyor. Adalet dağıtıyor. Zargana İlmi sevindi. Zargana İlmi mutlu. Kardeşim önemli değil de siz de habire saldırıya uğruyorsunuz ha. Allah Allah. Sağ salim götürüversek bari bunları.
Aha. Kaç kaç kaç. Bunları kurtaramam ben, kaç. Aha. Geri veriyorlar. Vallahi yarrağı iyi veririz. Gel. Gel burası tehlikeli, gel. Gel burası. Amına koyayım, nereye gidiveriyorsun? Hop de hop de hop de hop de lan amına kodumunu seni şimdi. Şimdi amına koduk arkadaşlar. Yarrağı iyi veririz. Hadi bakalım saldırın bakalım. Yalnız kalkan numara yapın. Ha, yakın durun, yakın durun, ayrılmayın, yakın durun kuzum. Ulan tüccarlar da hemen gidiyor, ölü verecekler orada ya. Çok kalabalık orası. Amına koyarım bak. Amına koyayım, vurma vurma. Amına. Arkadaşlar ben olmazsam bunlar geberebilir. Zargana Hilmi olarak savaşçı yeteneklerimi amına koyayım, ne yapıyorsunuz lan? Amına koyayım, bunlar bizi sikiverecek hale. Amına koyayım, vurma vurma. Amına koyayım senin. Arkadaşlar çok kalabalık. Lan lan. Hop de hop de hop de hop de hop de hop de hop de. Amına koyayım hop de. Amına koyayım hop de. Ananı sikeyim hop de. Amına koyarım ha. Kardeşim. Amına koyayım. Arkadaşlar çok tehlikeli şu an. Arkadaşlar çok amına koyayım, çok fena vuruyorlar. Amına koyayım lan. Arkadaşlar e, an itibariyle Zargana Hilmi esir düştü. Bir dakika.
Your money or your life.
Kardeşim ben sana para verebilirim. Tamam alın. Siktir olun gidin. Tamam siktir olun gidin. Sizin amınızı. Arkadaşlar ya çok fena dayak yedik. Görevi de yapamadık yani. Kardeşim git ya Allah aşkına ya. Git ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Efes, Efes'e gidiyorum kardeşim ben şu an. Efes'e gidiyorum. Oradan Selçuk'a geçeceğim. Çok gerginim şu an arkadaşlar. Çok gerginim şu an. Gerçekten çok gerginim. Umarım bu bölüm bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. İkinci bölümde izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.